Defya ailesinin mutfağında bugün sizlerle havuç posasından krakerler yapacağız. Havuç posası derken ne demek istiyorum? Şu sıralarda hepimizin artık evinde herhalde birer tane soğuk sıkım cihazı oldu. Sabahları kalkıp kereviz suları, havuç suları, pancar suları havalarda uçuşuyor. Ama bütün bu posa hep çöpe gidiyor. Bugün bu posayı değerlendireceğiz ve oradaki çok değerli lifleri kullanarak glutensiz harika havuç krakerler yapacağız. O zaman ilk olarak malzemelerimiz gelsin. Evet, tabii ki bu tarife ilk olarak havuç suyu sıkarak başlayacağız ki posalarımızı kullanabilelim diye. İlk defa sudansa havuçla ilgileniyor olacağız herhalde. Havuçlarımı teker teker yukarıdan atarak sıkmaya başlıyorum. Bu ve benzer bir tarifi çok farklı sebzelerin aynı şekilde posalarıyla da yapabilirsiniz. Biz bugün bir kap kadar posa istiyoruz. O yüzden aşağı yukarı yarım kilo kadar havuç sıkıyor olacağım. Gördüğünüz gibi her havuç herhalde suyundan daha fazla posa çıkarıyor bana. Arada bir doldukça buradaki kapağı açarak havuç suyumu aşağı alıyorum. Evet, buradaki yarım kilo ölçüsü tabii ki havuçlarınıza göre çok değişecektir. Kimi havuç çok daha suluyken kimi havuç çok daha susuz olabiliyor. Niyetimiz burada bir kap ölçüsü kadar posanın birikmesi ki galiba bende aşağı yukarı o kadar birikti. Merak etmeyin, suyunu da çöpe atmıyoruz tabii ki. Suyunu da kullanacağız. Hatta geçen ayki tariflerimizde bu suyla yaptığımız çok güzel bir havuç suyu çorbası tarifine bakabilirsiniz. Şimdi kalan malzemelerimle artık krakerlerimi bir araya getirme zamanı geldi. Bunu çorba olmak üzere bir kenara ayırıyorum ve posamı yanıma alarak başlıyorum. Tüm malzemelerimi karıştırmadan önce son bir hazırlığım var. O da keten tohumlarımı öğütmek. Ben yumurta kullanmadığım için genelde bağlayıcı olarak keten tohumundan faydalanıyorum. Keten tohumu ama en hızlı oksitlenen tohumlardan biri olduğu için kullanmadan hemen 1 dakika veya 2 dakika önce genelde öğütmeye özen gösteriyorum. Bunun için keten tohumlarımı Blendtec'imin Wildside haznesine alıyorum. Wildside hazne böyle bir twister etkisi yaratarak içerisinde bunların hepsini un haline getirecek. Evet, şimdi bunları öğütmeye başlayalım. Artık bütün malzemelerim hazır. Şimdi bunların hepsini karıştırmaya başlayacağım ve bir hamur haline getireceğim. İlk olarak kap ölçümü kullanarak bir kap havucum olduğundan emin oluyorum.
Burada bir birim kullanmanız önemli. Yani sizin evde bu tip bir kap ölçüsü yoksa bunun yerine aslında bir bardak da kullanabilirsiniz. Diğer her şeyde de aynı bardak ölçüsünü kullanacağınız için doğru bir denge elde edeceksiniz. Zaten evdeki bu bir bardak dediğimiz ölçü de aşağı yukarı bu kap ölçüsüne çok yakın. Havucumu koydum. Üzerine keten tohumumu koyuyorum. Badem unu kullanıyorum un olarak. Zeytinyağım, biraz zerdeçal, azıcık biber, acı biber, hafif acılı bir tarif bu. Limon, kimyon zaten bence havucun en yakıştığı baharatlardan bir tanesi. Kimyon tohumu, rezene tohumu ki aynı zamanda kimyon ve rezene sindirmede çok yardımcı iki tohum ve hafif bir peynirsi tat ve koku vermesi için besin mayası kullanıyorum. Tabii ki tuz. Son olarak karabiber koymayı unuttum. Hem zerdeçalı aktifleştirmesi hem de baharatlandırması için karabiber kullanıyorum. Şimdi hepsini karıştırıp daha sonra dehidratörüme yerleştireceğim. Evet, hamurum gördüğünüz gibi artık birbirine tutunan bir hale geldi. Şimdi size harika bir bu tip hamurları açma tekniği gösteriyorum. Kraker açma tekniği. Bunun için ben genellikle iki tane yağlı kağıdın arasına hamurumu alıyorum. Bunun yarısı aşağı yukarı bir tane tepsim için yeterli olacaktır. Sonrasında tam ortaya yerleştirdikten sonra şöyle hafif bir yuvarlak haline getiriyorum. Üzerine bir yağlı kağıdı daha koyuyorum ve oklavamla buradan açıyorum. Böylece hem oklavam kirlenmiyor, hem ellerim kirlenmiyor, hem de istediğim incelikte dağılmadan bir tepsi kraker hazırlayabiliyorum. Ben genellikle burada tohumlarımı baz alarak ilerlerim ve onları seyrederek açarım. Çünkü aşırı ince açarsanız bu sefer de çok dağılan bir hamur olacaktır. Ama böyle aşağı yukarı rezene tohumlarının kalınlığına gelene kadar açtığınızda doğru kalınlığı elde edeceksiniz. Evet, şu an her taraf aşağı yukarı aynı kalınlığa geldi. Kalınlığından memnun olduğuma göre artık üstteki katmanı sıyırıyorum.
Ve bunu bir tepsiye alıyorum. Ben genelde krakerlerimi birazcık daha organik şekillerde seviyorum. Yani bunu çıkarıp direkt kırarak kullanmayı, hatta kimi zaman kocaman bir kraker olarak servis etmeyi seviyorum. Dolayısıyla burada misafirlerime kırma işlemini bırakıyor oluyorum. Ama siz derseniz ki ben çok nizami bir kraker istiyorum, bunu tamamına yayıp bir bıçak izleri yaparak kurutursanız bu sefer daha düzgün şekilde krakerleriniz olacaktır. Şimdi ben kalan hamuruma da aynı işlemi yapacağım. Kraker hamurlarım hazır. Şimdi artık dehidratöre göndermekten başka yapacağım bir şey yok. Bunları Sedona dehidratörüme yerleştiriyorum. Bunları yaklaşık 55 derecede bir 8 saat kadar kurutacağım ve bu sürenin sonunda çıtır çıtır harika krakerlerim olmuş olacak. Evet, krakerlerimizi biraz evvel dehidratörümüze atmıştık. Nasılsa onların olmasına bir 8-9 saat var. Bu süre içerisinde ben de bir kaju yoğurdu yapacağım. Evet, süt ürünsüz yoğurt olur mu? Olur. Neyden oluyor? Kajudan oluyor. Bademden de oluyor. Bunlar benim bir gece önceden suda beklettiğim çiğ kajularım. Onları ilk önce böyle bir süt haline getireceğim ve ondan sonra nasıl bir yoğurt mayalarsam aynı şeyi yaparak mayalamaya çalışacağım. Bunun için onları blender'ıma aldım. Üzerine bir kap suyumu koydum. Ve şimdi bunları karıştırmaya başlayacağım. Evet, şimdi çalıştırıyorum. Şimdi kajularım pürüzsüz bir hale geldi ve bir krema formu aldı. Şimdi bunun içerisine 3 adet probiyotik kapsül kıracağım. Bunlar eczaneden satın aldığımız, probiyotik takviyesi olarak aldığımız aslında probiyotik kapsüllerden. Ben bunun sadece asidofilus ismi verilen probiyotikten elde edilenlerini kullanıyorum. Zaten üzerlerinde göreceksiniz. Eğer tamamen sebzelerden elde edildiğini söylüyorsa istediğiniz o. Çünkü diğer probiyotikler birazcık tadını ağırlaştırabiliyor diye düşünüyorum. En uygunu bu oluyor. Bundan 3 tane kıracağım ve çok fazla ısıtmadan bir tur daha çevirdikten sonra cam bir kaseme alıp mayalanmaya bırakacağım. Evet. Dolayısıyla aslında probiyotik takviyemi de alabileceğim bir ürün gerçekleştirmiş oluyorum. Normal süt ürünlerinde ve peynirde de ortaya çıkan şey aslında laktik asit ve bize o ekşi tadı veren de laktik asit. Buradaki fermentasyon sonucunda da yine burada laktik asit oluşacak ve dolayısıyla kajudan da elde edilmiş olsa tadı süt üründen yapılan yoğurttan ayırt edilemeyecek bir halde olacak.
Probiyotik kapsüllerimi kırdıktan sonra çok fazla karıştırmamaya özen gösteriyorum. Çünkü eğer buradaki ısı 40 derecelerin üzerine çıkarsa bakterilerim ölmeye başlayacak ve kuvvetlerini yitirecekler. Şimdi burada probiyotik kapsülleriyle hazırladığım karışımım hazır. Şimdi onları buradaki mayalama ünitemin içerisine yerleştirerek mayalanmasını sağlayacağım. Yoğurt olmasını istediğim karışımımı cam bir kaseye alıyorum. Burada metal bir kase kullanmamak da önemli. Çünkü metal şeyler asit dengesini değiştireceği için mayalanma sürecimizi de etkileyecektir. Cam veya BPA'sız bir plastik kullanabilirsiniz. Buraya aldıktan sonra üzerine bir hava alabilecek tülbent ile örtüyorum. Aynı evde yoğurt yapar gibi. Şimdi kendime ısı kontrollü bir alan yaratmak ve fermentasyon sürecimin sorunsuz geçmesini sağlamak için Brod & Taylor'ın bu mayalama ünitesini kullanıyorum. Bu mayalama ünitesi gerçekten çok az yer kaplıyor evin içerisinde ve açmak istediğinizde bu şekilde kurabiliyorsunuz. Benim gibi fermentasyon meraklıları, ekmek yapmayı sevenlerin vazgeçemeyeceği bir alet. Evet, içerisine yerleştiriyorum ve ben yarına bunu hazır olmasını istediğim için 37 derecede fermente etmek istiyorum. Burada ısı aslında bizim fermentasyon süremizi de etkileyecek bir şey. 34 derecede 2 gün fermente ederseniz daha farklı bir ekşilik elde edersiniz. 37 derecede bir akşam fermente ettiğinizdeki elde edeceğiniz ekşilik çok daha farklı olacaktır. Burada aslında zaman içerisinde kendi favori zamanınızı ve ısınızı bulacaksınız. O yüzden fermentasyonla ilgili çalışmalarda en önemli şey her şeyi not almak. Ama bugün ben ilk denemeniz için size 37 derecede bir 12 saatlik fermentasyon önereceğim. Tabii ki biz yoğurdumuzun fermente edilmiş halini daha önceden hazırlamıştık. Ama göreceksiniz ki fermentasyon sürecinin sonunda özellikle cam kapta seyrederken hava kabarcıklarının oluşmaya başladığını ve aslında yoğurdunuzun birazcık kabarmaya başladığını göreceksiniz. Bu da aktif bir fermentasyon işareti. Aynı zamanda kokusu gerçekten yavaş yavaş hafif böyle ekşi bir koku alıp bir süzme yoğurt kıvamına geldiğini de göreceksiniz. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz yoğurdumuzun üzerine bir takım baharatlarımızı ekleyerek krakerlerimizin dip sosunu hazırlıyoruz. Bunun için tuz, karabiber, zeytinyağı, limon ve zerdeçal kullanacağım. Burada çok fazla baharat kullanmak istemiyorum çünkü krakerimde zaten kimyon tohumu ve rezene tohumu gibi yoğun baharatlar olduğu için burada ona uyum sağlayabilecek baharatlardan sadece faydalanıyorum. Tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Hepsi homojen halde karıştıktan sonra artık dip sosum da hazır. Hem ciddi bir probiyotik kaynağı Yapmış olduk. Şimdi artık hepsini tabaklamaya geçiyorum. Evet, kaju yoğurdu dip sosum hazır. Harika çıtır çıtır krakerlerim de dehidratörden çıktı. Ve bu tam bir televizyon karşısı tabağı oldu. Ben televizyon karşısına gidiyorum. Sizler de Defya ailesinin kanalına abone olarak bu tarife ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda altına yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Görüşürüz.